Abi bugün neyi anlatacağız?
Guguk kuşunu anlatacağız, guguk kuşunu.
Guguk kuşu mu? Guguk kuşu, guguk kuşu mu? <laughs> Kuşlar ne de masum, ne de güzeller değil mi? Peki kuşlar familyasından olan guguk kuşu için aynı şeyleri söyleyebilecek miyiz? Görünüşüyle bizi mest eden ama kuşlar familyasının asi ve çakal olan guguk kuşundan bahsedeyim sizlere. Bizim bu haylaz kuşumuz kendini kamufle etmekte çok becerikli. Fakat çıkarttığı sesler o kadar rahatsız edici ki yerini hemen belli etmekte. Bildiğiniz üzere kuşlar yumurtlayacakları zaman önce yuvalarını yaparlar. Gagalarıyla topladıkları çalı, çırpı ve benzeri ürünleri getirirler ve yuvalarını örerler. Bu işi kimi zaman eşleriyle birlikte, kimi zaman yalnız yaparlar. Yumurtlama zamanı geldiğinde ise yuvalarına geçerler ve yumurtalarını yaparlar. Daha sonra kuluçkaya yatarlar. Kuluçka süresinde zaman zaman 5-6 dakikalığına yuvadan ayrılıp geri dönerler. Tam o sırada bir kuş onları izlemektedir. İşte kainattaki yaratılışlara bakar mısınız? Yapılışları insan aklının erişemeyeceği seviyelerde yapılmış ve sistem o kadar düzenli işliyor ki ne bir insan ne de kendiliğinden oluşacak bir şeyin sistemi bu denli düzenli hale getirmesi imkansızdır. Sistem öyle güzel ki bir varlığın doğduğu hali, büyüdüğü hali ve öldükten sonraki hali mükemmel değil mi? Guguk kuşunun sevimli görüntüsünün aksine ne kadar acımasız ve fırsatçı olduğunu bilir misiniz? Göçmen bir kuş olarak bilinen guguk kuşunu ilginç kılan şey kuluçkaya yatmamasıdır. Kuluçka olarak gözüne kestirdiği başka bir kuşu kullanır. Günümüzde insanoğlunun uyguladığı taşıyıcı anneliğin daha ilkel ve hain bir biçimidir bu. Guguk kuşu yumurtlama zamanı gelince bir yuvayı gözüne kestirir ve uzun süre dikkatle o yuvayı izler. Daha sonra anaç kuş yuvadan ayrılınca hızla yuvaya gider ve yumurtalarından birini anaç kuşun yumurtalarının yanına bırakır. Yaptığının fark edilmemesi için de anaç kuşun yumurtalarından birini alır ve hızla oradan uzaklaşır. Guguk kuşunun son derece kurnaz tavırları da vardır. Gözüne kestirdiği her bir yuvaya yalnız bir yumurta bırakır. Çünkü birden fazla yumurta bırakması durumunda ana kuşun durumu fark edebileceğini hesaplar. Guguk kuşunun bir diğer enteresan özelliği ise ana kuşun yumurtalarının renk ve desen olarak tıpatıp aynısını yapmasıdır. Ki bu bilimsel açıdan halen açıklanamamıştır. Guguk kuşu yavruları yuvaya geldikten 12 gün sonra üvey kardeşlerinden önce dünyaya gelirler. Annesinden aldığı kurnazlık genleri ile ağızlarını daha çok açarlar ve yüksek sesle ötüşürler. Bu ötüşler üvey kardeşlerin ötüşlerinden daha fazladır. Tabi üvey kardeşler yuvada kalırlarsa. Guguk kuşu yumurtadan çıkar çıkmaz daha gözleri açılmamışken öyle bir içgüdüsü vardır ki yuvadaki tüm yumurtaları aşağıya atar. Böylelikle anne kuş bir tek guguk kuşunu beslemiş olur.
Ayrıca guguk kuşu yavruları bu aşırı ötüşleriyle sadece yuvadaki anne babadan değil, yakın çevredeki diğer anne baba kuşlardan da yiyecek alabilir. Guguk kuşu yavruları bu sayede diğer yavrulardan daha fazla yiyecek alarak daha iyi beslenir. Dolayısıyla çok hızlı büyüyerek asıl yuva sahibinin yavrularından çok daha iri ve güçlü hale gelir. 3 hafta sonra da üvey annesinden de iri olur. 6 hafta beslendikten sonra genellikle yuvayı da dağıtarak eş aramaya çıkar. İlginç olduğu kadar herhangi bir mantıkla açıklanması zor olan nokta ise yavrunun giderken beslendiği, büyüdüğü yuvayı dağıtma refleksidir. Guguk kuşunun daha gözleri açılmadan kendini besleme içgüdüsüyle diğer yumurtaları yuvadan atması kendiliğinden oluşabilir mi? Kainatta sistem bu denli düzenli olması tek başına olabilecek bir şey mi? Bu sistemi bu denli sistematik yürüten tek bir yaratanın emriyle olması gerekmez mi? Kainatta sistemin bu denli düzenli olması tek başına olabilecek bir şey mi? Bu sistemi bu denli sistematik yürüten tek bir yaratıcının emriyle olması gerekmez mi? Guguk kuşunun her zaman sistematik şekilde bu döngüyü sağlaması kim değiştirebilir ya da kim yapabilir? Yüce Allah'ın gücünü görüyoruz. Allah'a emanet olun.